Merhabalar. Bir takım turnuvasında hangi listeler ve ne zaman çıkarılması gerekiyor? Şimdi bunlardan biraz bahsedeceğim. Sayfamı açıyorum. Şimdi turumuzu sıfıra alayım ve bütün turları sileyim. Evet, bir takım turnuvası yapıyoruz. Alacağımız formlar nelerdir? Şimdi öncelikle bizim yapmamız gereken takım turnuvasında kayıt kontrol için evraklar almamız gerekiyor. Bunun için yapmamız gereken listelere geliyoruz. Burada ben genelde iki tane listeyle çalışıyorum. Önce takımların listesini alıyorum. Çünkü bu az sayfa tutuyor. Hakemin işini kolaylaştırmak için. Bunu alıyorum. Bunun yazı fontunu da biraz küçültürsem hakemlerim rahat bir şekilde takımları bulabilecekler. Baskı ön izleme diyorum. Ve burada 3 sayfada takımların numaralarıyla birlikte bir liste alıyorum. Daha sonra ikinci bir listede takım listeleri alıyorum. Bunu da yazdırıyorum. Buradaki sayfa sayısı daha fazla. Takımların olduğu liste 3 sayfaydı. Burası 20 sayfa. Bu listede takımların sporcularının UKD'leri, ELO'ları ve takımların ana listede bulunan sporcuları ve sıraları var. Kayıt kontrolde takım sorumluları hem bunları kontrol ediyorlar hem de takımın kayıt kontrolünü yapmış oluyorlar. Daha sonra ben kayıt kontrol işlemlerini takım listesi üzerinden tamamlıyorum. Eğer takım listelerinde eksikler görülmüşse kaptanlar tarafından ya da sorumlu çalıştırıcılar tarafından herhangi bir itiraz varsa onu da değerlendirip takım ana listelerinde güncelleme yapmam gerekiyorsa önceki videolarımda gösterdiğim gibi güncellemeleri yapıyorum ve daha sonra eşlendirmemi yapıyorum. Eşlendirmeyi yaptıktan sonra burada renk kurasındaki rengimiz beyaz olsun. Astık. Tamam. Şimdi yapmam gereken liste takım eşlendirme sonuç listesi. Takım eşlendirme sonuç listesinde takımların eşlendirmesi yazılıyor. Bu listeyi çıktı alıyorum. Takımların isimleri yine uzun olduğu için takım turnuvalarında yatay çalışmanızı öneririm. Yatay seçiyorum ben de. Baskı ön izleme diyorum ve şu anda sayfaya sığdı. Siz isterseniz yeni liste tanımlamadan sıra numaralarını kapatabilirsiniz. Şu anda ben böyle bıraktım. Sizler önceki videolarda bunu nasıl yapacağınızı görmüştünüz.
Bunu hakemlerimize veriyoruz ve hakemlerimiz panoya asıyorlar. Bu liste asıldıktan sonra takım sorumluları tarafından maça çıkış kartları bizlere iletiliyor ve onlara bir süre veriyoruz. O sürenin sonuna kadar maça çıkış kartları bize teslim ediliyor ve bizler almış olduğumuz bu maça çıkış kartları doğrultusunda sporcuları önceki videomuzda gösterdiğimiz gibi buradan sporculara gelip eşlendirme diyoruz. Sonuç girmeden sadece burada hangi takım maça çıkış verdiyse onun sporcularını buluyoruz ve ikinci takımda Özel İzmir Bahçeşehir Koleji 1 numaralı sporcu oynamayacak diye maça çıkış vermiş. Bunu çıkarıyorum ve yedek sporcu oyuna dahil ediyorum. Diğer takımlar için de aynı işlemi yapıyorum ve kaydediyorum. Maça çıkışların teslimi bitti. Ben girişlerimi tamamladım ve almam gereken çıktı maç kartları. Maç kartlarını geliyorum. Yazdırma menüsü diyorum. Yine listemi tanımlıyorum. Bunları standart liste tanımlama videomda göstermiştim nasıl yapılacağını. Sizler önceden bunları hazırlayıp her seferinde uğraşmak zorunda kalmayabilirsiniz. Baskı ön izleme diyorum. Burada yine bakın gördüğünüz gibi sayfanın tamamı görünmüyor. Şu çizgiler sayfanın tamamının görünmediğini ifade ediyor. Bunu düzeltmenin ilk yöntemi kapatıyoruz. Tekrar baskı ön izleme yapıyoruz. İkinci baskı ön izleme yaptığımız zaman çoğunlukla normale dönüyor. Eğer dönmezse yazının fontunu düşürerek bunu ayarlayabilirsiniz. Buradan bakıyorsunuz. Bir sayfada 3 tane maç kartı çıkıyor. Siz çok küçük derseniz bunu isterseniz Excel'e alıp çıkartabilirsiniz. İsterseniz de buradaki satır aralığını değiştirerek, satır sayısını değiştirerek biraz daha büyük çıkarabilirsiniz. Ben maç kartlarında çoğunlukla 32'yi tercih ediyorum. Baskı ön izleme yapıyorum. İlk sayfada 2, sonrakilerde 3 sayfa çıkarıyor. Pardon, 3 takım çıkarıyor. Ve bunları çıkarıyoruz. Hakemlere veriyoruz. Hakemlerimiz bunları keserek masalara bırakıyorlar. Bütün maçların sonuçları sisteme, SM'mize işlendikten sonra bizim almamız gereken hemen sonuçlarımızı girelim. Burada hızlı bir şekilde bütün takımlara 4-0 olacak şekilde gireyim ben burada sonuçları. Sonuçları girmiş olayım. Panoya göndermem gereken Masa eşlendirme sonuç. Bunu gönderiyorum. Burada zaten takımın sonucu da var. Artı sporcuların sonuçları da var. Burada sporcular kendi sonuçlarını kontrol ediyorlar. Aynı zamanda kendi sonuçları doğruysa takımın sonucu da doğru çıkmış oluyor. Bunu da yazdırma menüsünden fontunu ayarlıyoruz. Satır sayısını ayarlıyorsunuz. Bunu da yine yatay seçerseniz çıktısı güzel olur. Yazı küçük gelirse büyütebilirsiniz ya da satır sayısını büyüterek daha görsel yapabilirsiniz. Bunu da bu şekilde çıktı alabilirsiniz. Bütün turlarınız bitti. Sıralama alacaksınız. Listeler ve sıralamaya tıklıyorsunuz. Sıralamaya tıkladığınız zaman burada takımların sıralaması çıkmış oluyor. Tabii ki eşitlik bozmalarınızı doğru ayarlamış olmanız gerekiyor. Evet, takım turnuvalarında alacağımız listelerimiz de bu şekilde.